Malazgirt Harbi 1071. Abbasi halifeliğinin son dönemlerinde küffara karşı yapılan cihat akınları durmuş, Müslümanlar arasındaki Şii-Sünni savaşları sebebiyle İslam'ın yayılışı aksamıştı. Abbasiler, Şii Büveyhoğullarının saldırılarıyla başa çıkamayacak kadar zayıflamıştı ve Büveyhoğulları Bağdat'ı son kez kuşattıklarında Abbasi halifesi Abdullah Kayım, Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'den destek istedi. Tuğrul Bey'in Abbasi halifeliğini Şii Büveyhoğullarının saldırısından tamamıyla kurtarmasından ve Şii Büveyhoğulları devletini yıkmasından sonra Selçuklu, halifelikle birlikte İslam aleminin koruyucusu unvanını almış oldu. 9 sene sonra Sultan Alparslan liderliğinde Selçuklu ordusu, Hristiyanlığın 5 kutsal şehrinden biri olan Ani'yi fethedince de Abbasi halifesi Alparslan'a uzun zamandan sonra küffara karşı yapılan bu başarılı fetihten dolayı Ebul Feth yani fetihlerin babası unvanını verdi. Ebul Feth Sultan Alparslan, Şii Fatimi Devleti'nin İslam'a ve halifeye tehlike arz etmesinden dolayı Bizans sınırına bir miktar asker konuşlandırıp Mısır'a sefer düzenlemek için Halep'e yöneldi. Ani'nin fethedilme haberini alan Hristiyan dünyası adeta çılgına dönmüştü. Selçuklu'nun ilerleyişine karşı bir şeyler yapmak gerek diye düşünüyorlardı. Bizim için Mekke ne demekse Hristiyan alemi için de Ani aynı anlamı ifade ediyordu. Yüzyıllardır bu topraklarda hüküm süren ancak her gün güç ve toprak kaybetmeye başlayan Doğu Roma yani Bizans, Doğu sınırlarına kadar gelen Selçuklu akınları nedeniyle endişe içindeydi. İmparator 4. Romen Diyojen hem Ani'nin fethedilişini de bahane ederek Hristiyanlardan beklediği desteği alabileceğinin hem de Sultan Alparslan Mısır seferindeyken Selçuklu'nun başkenti İsfahan'a saldırarak Selçuklu'yu yok edebileceğinin hesaplarını yapmaktaydı. Nihayet İmparator Diyojen 13 Mart 1071 tarihinde 250 bin kişilik bir orduyla İstanbul'dan ayrıldı. Savaşın fitili ateşlenmişti artık. İmparator Diyojen önderliğindeki büyük bir ordu Selçuklu'yu ve İslam'ı yok etmek amacıyla ilerliyordu. Anadolu'daki casuslarından bu durumu haber alan Sultan Alparslan, Mısır seferi hazırlıklarını iptal ederek emrindeki 30 bin askeriyle Anadolu'ya yöneldi. Ani'nin fethinden dolayı Bizans'ın saldırılar düzenleyeceğini biliyordu fakat Bizans'ın bu kadar büyük bir ordu oluşturabileceğini beklemiyordu. Diyarbakır dolaylarında bulunan Mervani Kürt Devleti, Bizans ordusuna karşı Sultan Alparslan'a 10.000 atlıyla destek verirken çevredeki Müslümanların da desteğiyle Sultan Alparslan'ın ordusu 50.000 civarına ulaşmıştı.
Nihayet beklenen an gelip çattı. İki ordu Muş'un Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi. Gece çöktüğünde Sultan Alparslan harp taktiğini belirlemek için komutanlarını çadırına topladı. İmparator Diyojen ise sayısal üstünlüğüne güvenerek detaylı bir savaş stratejisi belirlemedi. Sadece ilk saldırıyı Sultan Alparslan'ın yapmasını bekleyecek ve bu saldırıyı kırınca karşı hücum emri vermekle yetinecekti. 26 Ağustos Cuma sabahı çadırından çıkan Sultan Alparslan, Malazgirt Ovası'nda kendi ordugahının 8 kilometre uzağında ovaya yayılmış durumdaki düşman birliklerini gördü. Askerlerinin tedirgin ahvalini fark eden sultan, cuma namazını kıldırmasının ardından şu duayı etti.
Ya Rabbi, sana tevekkül ediyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda cihad ediyorum. Ya Rabbi, niyetim halistir. Bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret.
Sonra atına binip ordusuna hitaben,
Burada Allahu Teala'dan başka bir sultan yoktur. Emir ve kader onun elindedir. Bu sebeple benimle birlikte cihad etmekte veya benden ayrılmakta serbestsiniz.
Selçuklu ordusu bu destansı sözlere Allahu Ekber nidalarıyla haykırarak yanıt verdi. Sultan Alparslan'ı kefen giyip şehitliğini kabul etmiş gören Selçuklu ordusunun yiğit erleri birbirleriyle helalleşerek savaş düzeni aldı. Bu esnada Bizans ordusunda dinsel ayinler yapılmakta ve papazlar askerleri kutsamaktaydı. İmparator Diyojen savaşı kazanacağına emindi ve Bizans'ın eski ihtişamlı günlerine döneceğini hayal ediyordu. Ordusuna kazanılacak bir zafer neticesine ilişkin büyük vaatlerde bulundu. Şeref, şan, onur ve kutsal savaş sevapları verileceğini duyurdu. İmparator Diyojen ordusunu geleneksel Bizans askeri kaidelerine göre düzenlemişti. Merkezde, İmparator Diyojen komutasında birkaç sıra derinlikte çoğu zırhlı 100.000 piyade ve okçu. Sol kanatta General Bryennios komutasında 50.000 süvari ve sağ kanatta Kapadokyalı General Alyattes komutasında 50.000 süvari. Selçuklu ordusu ise hafif hilali andıran oval bir dizilişle dört bölüğe ayrıldı. Merkezde Sultan Alparslan komutasında 20.000 hafif zırhlı yaya ve okçu, sağ kanatta Süleyman Şah komutasında 10.000 atlı, sol kanatta Afşin Bey komutasında 10.000 atlı, dördüncü olarak arka alanda mevzilenen bölük ise Artuk Bey komutasında 10.000 atlı.
Savaş, Cuma namazının ardından Sultan Alparslan komutasındaki hafif zırhlı 20.000 kişilik merkez kuvvetlerinin hücumuyla başladı. Bu hamleye karşı İmparator Diyojen ağır zırhlı 100.000 kişilik merkez kuvvetlerini ileri sürdü. Bir saat süren bu çarpışmadan sonra Sultan Alparslan geri çekilme emri verdi. Geri çekilen askerleri gören İmparator Diyojen, Yüce Allah'ın dini İslam'a ve o dine tabi olan Müslümanlara nedenli kin ve nefret beslediğini çok net ifade eden o emri verdi. Bir tane bile Müslümanı sağ koymayın. Bunun üzerine Bizans ordusunun sağ ve sol kanatları da Sultan Alparslan'ın peşine düştü. Alparslan'ın merkez kuvvetleri hafif zırhlı olduklarından dolayı seri bir şekilde kaçıyor, lakin Bizans ordusu ağır zırhlı olması sebebiyle onlara yetişemiyordu. Bu sırada Diyojen'in ordusu düzenden bağımsız bir biçimde tek hedefe ilerliyordu. Diyojen'in hesaba katmadığı şey ise bu geri çekilmenin gerçek bir geri çekilme olmayışıydı. Bu geri çekilme aslında sahte bir ricat hamlesiydi. Önce ordusuna dur emri veren Sultan Alparslan, sonra askerlerine geri dönerek 250 bin kişilik Bizans ordusuna doğru hücum etmeleri emrini verdi. Süleyman Şah komutasındaki atlılar sağ kanattan, Afşin Bey komutasındaki atlılar sol kanattan olmak üzere Bizans ordusunun etrafını sararak bir hilal oluşturmaktaydılar. Bizans ordusu sağ ve sol kanattan üzerlerine gelen atlıların şaşkınlığıyla üçe bölünürken ordudaki 20 bin kadar Peçenek ve Kuman askeri de taraf değiştirerek Selçuklu ordusuna katıldı. Bu esnada Artuk Bey atlılarıyla Bizans ordusunun arkasından dolanmış ve Bizans ordusunu kurt kapanının içine almıştı. Bu kapandan çıkış yolu yoktu. Sultan Alparslan'ın merkez kuvvetleri Diyojen'in bulunduğu alana kadar yaklaşmışlardı. İmparatorlarından haber alamayan Bizans askerleri zırhlarını bırakıp kaçmaya başladılar. Lakin ne tarafa doğru kaçacaklarını dahi bilemiyorlardı. O gün o kurt kapanının içinde 123 bin Bizanslı öldü. Sağ kalanlar Anadolu'nun dört bir yanına dağıldı. Bu savaş, Türklerin komutasındaki eski cihat akınlarının tekrar başlayacağını gösteriyordu. Abbasiler döneminde biten bu akınlar Avrupa'yı İslam tehdidinden kurtarmıştı. Hristiyan Avrupa ile Müslüman Orta Doğu arasında tampon bölge oluşturan Bizans devletinin çok büyük bir güç ve toprak kaybına neden olan Selçuklu Devleti, aradaki bu bölgeyi ele geçirerek Avrupa'ya yönelik yeni akınların habercisi oluyordu. Bütün İslam dünyasının Müslüman Türklerin önderliğinde Avrupa'ya akın başlatacaklarını öğrenen Papa, önlem olarak Haçlı seferlerini başlatacak, ancak yine de Müslümanların Avrupa'ya yaptığı akınları ilelebet durduramayacaktı.